Değerli izleyenlerimiz, sektörler arası yolculuğumuza Ege'nin incisi İzmir'le devam ediyoruz. Şu an Cemre Peyzaj Planlama'dayız. Cemre Peyzaj Planlama, yaşadığınız yeri daha güzel kılmak adına hizmet vermekte. Şu anda şirket sahibimiz Hakan İldokuz bulunmakta yanımızda. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hakan Bey, öncelikle sizi tanımak isteriz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
seksen dokuz yılında Ege Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, bir askerlik dönemi, ondan sonra e, iş hayatına girdik. Ee, sürekli olarak serbest çalıştım. Ee, Cemre Peyzaj da on beş yıllık bir firma. Ee, mezun olduğumuzdan beri söylediğim gibi mesleğimle uğraşıyorum.
Evet.
Mesleğimi icra ediyorum.
Şimdi çim alanlar bahçelerimizin ve yeşil alanların vazgeçilmezi. Hazır rulo çim nedir? Öncelikle bunu bir öğrenelim biz sizden.
Hazır rulo çim, e, Türkiye'de son on yılda gelişmiş bir sektör. Bunun sebebi e, çim yetiştirmeye uygun bir iklimimiz yok. E, çim yetiştirmede bu yüzden e, tohumdan yet-, yapılan alanlarda bir takım güçlükler var. E, hastalık ve iklimsel koşullardan dolayı. E, ve çimlenme süreleri de bölgemizde özellikle çok kısa bir dönem içerisinde gelip geçmekte. Bu nedenle, e, hazır rulo çim sektörü gelişti. E, ihtiyaç olan bir sektördü. Çim alanlar, e, mekan yaratmada çok önemli, e, bir koşul.
Tohumları nereden temin ediliyor? Çim haline gelme aşamalarından bahseder misiniz bize?
E, Türkiye'de de tohum üreten firmalarımız var. Fakat son dönemlerde onların çalışmaları biraz daha yavaşladı. E, yurt dışından gelen tohumlar genellikle kullanılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Hollanda gibi ülkelerden geliyor genellikle çim tohumları. Biz de bunları kullanıyoruz. Bu tohumlardan kullanıyoruz. Yaptığımız iki tür çimimiz var alanlarda. Dört mevsim yeşil dediğimiz, e, festuka Ürettiğimiz, festuka tohumlarından ürettiğimiz alanlar var. Bunlar dört mevsim yeşil, genellikle e, şehir parklarında ve sürekli yaşanan e, konutlarda, bölgelerde, bahçelerde kullanılıyor. İkincisi sıcak iklim çimi dediğimiz e, yazlıklarda genellikle yazlık bölgelerde kullanılan ve sıcak iklimin olduğu bölgelerde kullanılan e, bir çimimiz var. Bu halk arasında Uganda diye adlandırılabiliyor. Bermuda diyoruz biz bu çim. Bunları stolonla üretiyoruz. Bunlar tohumla değil. Bunlar da Amerika'dan geliyor stolonları.
Onlar tohumdan farklı bir şekilde üretiliyor.
Tabii tohumdan farklı üretiliyor.
Hazır rulo çim çeşitlerimiz bunlar diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki defalarca sulama, biçme, gübreleme yapıldığı için maliyet bakımından daha mı fazla oluyor?
Şimdi e, burada biz e, kullanıcıya bu kolaylığımız oluyor. Vermiş olduğumuz hizmet bu zaten. Onları e, çim alanı oluştururken yaşayacakları e, bir takım zorluklardan kurtarmış oluyoruz. Yani hazır rulo çimle biz e, bu zorlukları kendimiz üstleniyoruz. Bakım aşamalarından geçiriyoruz. Çim alanı oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra uygun ebatlarda kesiyoruz. Kullanıcıya sunuyoruz bu şekilde.
Peki bu çimlerin tutmama riski var mı? Öyle bir risk oluyor mu?
Rulo çim e, sulaması yapıldıktan sonra tutmama gibi bir e, şey yok. Olumsuz bir neden yok yani.
Öyle bir riskimiz yok diyorsunuz.
Öyle riskimiz yok. Evet. Evet.
yüzde yüz verim alırız yaptığımız işten diyorsunuz.
Hı hı. Alırız.
Bakımı kolay mıdır? Nasıl bakım yapılır bu çimlere?
Ee, şöyle diyelim isterseniz, çim alanlara nasıl bakılıyorsa rulo çime de aynı bakıyor. Yani hazır çim alanı siz almış oluyorsunuz. Bir günde çim alana sahip oluyorsunuz. Normal bakım koşulları onlar için de geçerli. Bir farklılık yok.
Peki sizin bir de sulama sistemleri kurulumu da yapılıyor firmanızda.
Evet.
Bu sistemlerinizle ilgili bilgi alalım sizden biraz.
Ee, sulama sistemleri konusunda ben meslek hayatına girdiğimden beri faaliyette bulunuyorum. Ee, şu anda kurduğumuz sulama sistemleri gizli sistemler dediğimiz toprak altı sistemleri. Bunları şu anda dünyada kullanılan en yüksek teknolojide uyguluyoruz. Yani e, bilgisayarlı programlarına kadar hepsini uygulamaktayız.
Yani toprak altı derken
İhtiyaca göre. Sistemler gizli. Toprak üzerinde hiçbir e, şeyi görünmez. Herhangi bir cismi, hiçbir şey görünmez.
hiçbir şey gözükmüyor. Karşıdan biz baktığımızda hiçbir şey görmüyoruz.
Tabii görünmez. E, sistem çalışmaya başladığında e, sulama sistem başlıklarını görürsünüz. E, onun dışında yeni gelen teknolojiler de var. Suyu da artık hiç görmeden toprak altından sulama sistemi kurabiliyorsunuz.
Teknoloji bayağı bir ilerlemiş.
E, ilerledi. Tabii bu konuda sürekli ilerliyor. Bunun başını da Amerika çekiyor. Genelde kullandığımız e, sistemler Amerikan sistemleri.
Son zamanlarda İsrail'den gelenler var. İsrail şeylerini kullanıyoruz, bazı malzemelerini kullanıyoruz.
Bir de peyzaj planlama hizmetiniz var. Bu hizmetinizle ilgili bize bilgi verir misiniz?
E, bu kaçınılmaz bir şey. Bizim kuruluşumuz zaten peyzaj üzerine.
Evet.
E, uygulama yaptığımız alanların projelendirilmesi, sulama sistemleri bitkilendirilmesi, bu konuda çalışıyoruz.
Evet.
Projelendirip uyguluyoruz.
Öncelikle bu peyzaj planlama nedir? Yani nasıl olur? Aşamaları nelerdir?
E, peyzaj planlama disiplin olarak insanlara yaşanılabilir alanlar sunmayla başlıyor. E, bunu tabii estetik anlayışınıza göre de geliştiriyorsunuz. E, genellikle hep estetik olarak algılanır peyzaj ama e, ruhsal, ruhsal bir destektir aynı zamanda. Yani iyi bir çevrede yaşayan insan kendini iyi hisseder. E, ruh hali de iyidir. E, insanlara da saygılıdır.
Evet.
Doğayı <laughs> sever. <laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Peki müşteri memnuniyeti için neler yapılıyor?
Valla öncelikle biz e, çim alanlarda işte elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar iyi bakıyoruz. E, bunları ottan, hastalıklardan uzak tutuyoruz. Zaten tutmak zorundayız bu alanı yaşatmak için.
Bakımlarını en iyi şekilde yapıyorsunuzdur.
Tabii ki bakımını yapmak zorundasınız, yani bunu satacaksınız çünkü.
Bunun bir mevsimsel, periyodik bir süresi var mı bu bakımların peki?
Sıcak iklim çimlerinde kışın pek bakım uygulanmaz. Uykuya geçerler, pek gelişmezler. Fakat dört mevsim yeşil olanlara dört mevsim bakmak zorundasınız. Biçimini, hastalıklarını kontrol etmek zorundasınız. Gübresini vermek zorundasınız.
Peki firmanızla ilgili vizyonunuz nedir? Gelecekle ilgili ne gibi planlarınız var? Örneğin bence bir şube açmalısınız. <laughs>
Ee, şube açmayı düşünmüyorum ama üretim sahamızı başta da söylediğim gibi büyütmeyi planlıyorum.
Ne kadar büyütülecek örneğin?
Ee, yani önümüzdeki yıl için bir iki yüz bin metrekare daha, şu an bir üç yüz bin metrekare yetiştirme alanımız var.
Yani şu anda ne kadar?
Önümüzdeki yıl için bir iki yüz bin metre planımız var.
Evet.
Eklemeyi düşünüyoruz.
Evet, bayağı güzel. İnşallah, e, istediklerinizi gerçekleştirirsiniz en güzel şekilde.
İnşallah.
Peki son olarak Kanal Avrupa izleyenlerine ne söylemek istersiniz?
Kanal Avrupa izleyenlerine selamlarımı gönderiyorum. <laughs>
<laughs> Peki ben sizinle bu güzel söyleşimiz için, e, çok teşekkür ediyorum ben size. Bizi burada misafir ettiğiniz için, ağırladığınız için, bu güzel sohbet için bizi çok güzel bilgilendirdiniz burada.
Rica ederim. Rica ederim.
Hem peyzajcılıkla ilgili, hem çimle ilgili, hem sulama sistemleriyle ilgili. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim. Vakit ayırdığınız için ben teşekkür ederim.
Sektörler arası yolculuğumuzun Cemre Peyzaj Planlama ile sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek bizi izlemeye devam edin.